Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle kısa bir açılım yapacağız. Anın enerjisini okuyacağız. Aklımızdaki kişinin bize göndermiş olduğu, farkında olarak veya olmayarak göndermiş olduğu enerjileri, bizim ona gönderdiğimiz enerjileri, frekansları okumaya çalışacağız. Kısa bir açılım olacak dediğim gibi. E, aklımızdaki kişi, e, beni dinleyen taraf, orta, ortak enerji ve sonuç kartları çekeceğiz arkadaşlar. E, Sizler de lütfen benimle niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere en temiz rehberliği almaya ve söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz hazırsak. Aklımızdaki kişinin Anın enerjisinde bize karşı bugün modu neymiş? Bakalım bakalım deyip. Aa, çok güzel çıktı. Sunit. Sunit neydi? Sahiplenici, aşık, tutkulu, aynı zamanda öfkeliydi. Bizim ona göndermiş olduğumuz enerji neymiş bakalım. Bakalım bakalım. Şöyle yapalım. Anın enerjisinde aklımızdaki kişinin, hop, şöyle yapalım. Evet. Aa, Asiranta moduna düşmüşüz arkadaşlar. Asiranta'dan lütfen hemen çıkıyoruz. Asiranta dışarıdan e, giyimiyle, kuşamıyla hayran, hayranlık uyandıran biriydi. Güzel giyiniyordu ama içinde oldukça acılı bir enerjidir. Evet. Peki aklımızdaki kişi ne olduğunu zannediyormuş. Şöyle aça aça gidelim bugün şöyle. Görünüyor değil mi? Heh. Bir tane daha çekmek istedim. <clears throat> Evet. Ortak enerjiyi de çekelim. Ortak enerjide ortakta hangi paydada birleşiyoruz? Evet. Şimdi Sunit gözüküyor ama dışarıdan, yani size gönderdiği enerji sunut olarak gözüktü. Bakalım gerçekleri ruhu söyleyecektir. Ruhu ne diyormuş? Şöyle yapalım. Enerji kartlarından da ortak enerjiye şöyle sonuç kartları. Şimdi zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği diyeceğiz arkadaşlar. Evet, zihni, kalbi gözüküyor mu? Şöyle çıkar, çıkartayım. Heh. Kalbi, kalbinin en derin isteği.
Bizim zihnimiz, kalbimiz, kalbimizin en derin isteği dedik. Şuralara birer alev kartlarından seçelim. Alev kartları e, derinliklere iner arkadaşlar. Şöyle. Evet. Katina da bize yardımcı olsun. Umarım her şey yolundadır. Hayat kalbinize mucizelerle akıyordur arkadaşlar. Ne geçmişin korkusu, endişesi, ne geleceğin korkusu, endişesi sizi anın huzurundan, anın neşesinden alıkoymasın inşallah. Geçmişin pişmanlıkları, geleceğin korkuları ruhunuzu sarmasın sizler. Bugün özellikle evrenin sizin için hazırladığı mucizelere açığım deyin bu kartı da e, okumayı da izlerken. Sistem her zaman bize hediyelerle gelir. Kapıyı tıklatır. Evde yoksak geri döner. Evde olmak ne demekti? Farkında olmak demekti. O nedenle farkındalıklarımıza sahip çıkalım. Bizi aşağı çeken e, kötü enerjiler altında kalmamaya özen gösterelim derim ben. Evet. Birer tane de şu ortaya tarotla çekelim. Sevgili arkadaşlarım. Şöyle. Hazırsak başlıyoruz. Önce ortak enerjiden başlayalım. Ortak enerjide dediniz ki aramızda engeller var. Bu engelleri çözmek için farklı olasılıklar düşünüyorum. Aslında e, ikinizin de e, e, ilişkinizle alakalı engellerin farkındasınız. Bu işte iş tayin meselesi olabilir. Farklı illerde oturuyor olabilirsiniz. Farklı ülkelerde oturuyor olabilirsiniz. Veya aranızda üçüncü şahıslar vardır. İşte aile engeli vardır. Bu engellerin ikiniz de farkındasınız ve engellerden dolayı bir araya gelemediğinizin e, farkındaymışsınız. E, biz aslında birbirimizi seviyoruz ama engeller var diyorsunuz ortak paydada. Engelleri çözmek için farklı olasılıklar e, düşünseniz de bunun için e, aslında farklı olasılıkların da farkına vardığınızı görüyoruz bu aralar. Özellikle aklınızdaki kişi, yani eril tarafta veya dişil tarafta aklınızdaki kişi e, Her ne kadar aşkına sahiplense de, aşkına, tutkuna, tutkusuna sahiplense de içinde bir öfke barındırıyor. Diyor ki bu öfke e, benim hissiyatım, e, bana gelen hissiyat şu yönde. Kendi kendine kızıyor. Çünkü bu engelleri aşacak e, farkındalıklarım vardı. Ölmeden önce öldüm dediniz. Her iki tarafta diyor ki yani aklınızdaki kişi olarak çok yoğun geliyor benim hissiyatım. Ee, çoğu şeyin farkına vardım. Aslında başka olasılıklar da vardı engelleri yıkmak için. Ben neden bunları değerlendiremedim gibi e, bir enerjideymiş bugün. Bakalım bakalım burada ne diyecek? Evet, dedik ki Sunit dedik. Öfkesi hayal kırıklığına uğradığı için olabilir. Geçmişiyle yüzleştiğinde kendini suçluyor. Özellikle Sunit kendisine kızandır. Acı çekiyor. Aşkı, aşık, tutkulu ve sevdiği kişiye sahiplenici enerjilerdedir. Ancak e, geçmişiyle yüzleştiği zaman da kendinin hatalarının farkında ve hayal kırıklığına uğradığının, uğramasının sebebinin kendi e, bu konuyu yönetememesinden olduğunu farkına varmış ve diyor ki aslında bugünlerde ruhu da dedi ki hiç bu kadar sinirlenmeye, üzülmeye veya geçmişle, özellikle geçmiş geçmiş dedik başından beri e, açılımın, geçmişle yüzleşme kartı geldi. Kendisini e, baskılara dayanamadığı için, yani baskılara baş kaldıramadığı için de hayal kırıklığına uğrattığının farkında. Diyor ki ben güce cesarete geldim. Ben insanı kamil oldum, yani farkındalıklı, her şeyin farkına varan, bazı şeyleri yapma gücümün olduğunun farkına vardım. Şu anda e, sünüt olarak bunların üstesinden gelirim gibi bir şey söyledi ruh kartı. Zihnine baktığımız zaman bizimle alakalı, beni dinleyen tarafla ilgili dedi ki ilişkinizin çok köklü ve çok geçmişe dayanan, e, geçmişle tecrübe edilen, uzun yıllar tecrübe edilen bir ilişki olduğunu ve bunun e, her ne kadar e, onu bazı alanlarda güçsüz ve çaresiz bıraksa da son bir gücüyle bu e, sağlam ilişkiye sahip çıkacağını görüyoruz. E, klasik tarotta değnek dokuzlusu hareketi gösterir. Geçmişteki tecrübeleri daha temkinli, daha e, bilinçli bir şekilde son bir gücüyle ayağa kalkıp bu e, ilişkiye sahip çıkacağını düşünüyor. Aynı zamanda geçmiş tecrübelerini onu yıldırmayıp son bir güçle ayağa kalkması da e, değneklerin ona verdiği güçle, ateşin ona verdiği güçle bunu başaracağını da düşünebiliriz. Bu şekilde düşünüyormuş arkadaşlar. Kalbine baktığımızda, duygu tarafına baktığımızda da dedi ki ya ben çok acı çekiyorum ama bunu çaktırmamalıyım dedi. E, belki uluslararası ayrılık olabilir. Yani bu haç kartı hem çok uzak mesafeyi gösterir, lokasyon ayrılığını gösterir, hem de derin acıyı gösterir. Diyor ki çok acı çekiyorum. Bunu çaktırmamalıyım dedi. Kendince kurnazlık yapıyor. Yeniden başlamak istiyorum. Gözümü kapatıp yeniden başlamak istiyorum ama bir aptallık da yapmak istemiyorum dedi. Çevresinden ilişkinizi bilen insanlar varsa da biraz daha düşün. Bunu yapmak için erken. Ya onu uyaranlar e, olduğunu söylüyor bize kart. E, Joker kartı e, sıfırdan başlamaya ama böyle plansız projesiz başlamayı anlatır. O yüzden e, sadık arkadaşlar da ona daha önce plan yapıp proje yapıp daha sonra adım atmasını, bu yoksa o, yani bakın kahramanımız tam uçurum, uçurumun kenarındadır ve farkında değildir. E, heybesinde aldığı geçmişi vardır ve ilahinin de inancıyla da elindeki beyaz gül onu gösterir. Yola devam etmektedir ama arkadaşları veya çevresi veya ailesi onu uyarıyor arkadaşlar. O nedenle o da adım atamamaktan dolayı buraya bir kart çekelim. Ben normalde boşluğa düşmek olarak desteği o şekilde yorumluyorum ama şimdi bakalım neymiş, bir kart daha çekeceğim oraya. Tam olarak ne anlatmak istedi bize kart burada? Evet. Ben sıfırdan başlıyorum dedi. Ee, çok da kararlıymış aslında. Hak ediyorum. Bu aşkı hak ediyorum. Bu e, köklü ilişkiye sahiplenmeyi hak ediyorum şeklinde. Kimseyi de dinlemeyeceğini anladık e, son çektiğimiz kartla. Acı çektiğini gördük. Peki kalbinin en derin isteğinde ne dedi bize? Dedi ki ben sana aşığım, tutkuluyum, acılar içindeyim. Buraya da şunu çekmiştik. Evet. Alışılan ve bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istemek. Bakın arkadaşlar, eğer yanında aile bağı, herhangi bir bağlantısı varsa, bağımlılıkları varsa bunun bundan kopmak için, yani alışılan veya bağlanılan bir durumdan vazgeçmek çıktığı için Turan, Turan mutlaka yanında işte e, güçlü eriller, dişiller olur, işte aile bağları olur, arkadaş çevresi olur e, veya işte yanında partneri olur. Bunun bir alışkanlık olduğunu, aslında bu durumun onu mutlu etmediğini, bunun üzerine de planlar yaptığını ve o ortamdan çıkmak istediğini, kalbinin en derin isteğinde bulunduğu ortamdan çıkmak, kaçmak istediğini, oradan vazgeçmek istediğini gördük. Şimdi bizim tarafa baktığımız zaman siz de dediniz ki, şöyle yapalım. Bakın o kadar uyumlu çıktı ki Asiranta tam da kurban e, modundadır. Koyun metaforu da sınırlarını aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen dedi. İlişki için oldukça uğraştım, birleştirmeye çalıştım. Bazı hatalar yapmış da olabilirim. Bu nedenle pişmanım ya da bu kadar çaba gösterdiğim için pişmanım. Artık ben elimi e, kolumu uzatmayacağım. Bu ilişkiyi kurtarmak için hiçbir şey yapmayacağım. Yaptıklarım için pişmanım çünkü üzgünüm dedi. Asiranta boynu büküktür. E, ilişkiyi toparlamak için, e, hayatta tutabilmek için, ayakta tutabilmek için elinden geleni yapmıştır. Bunun için de pişmanlık duymaktadır. Artık şifalanmak istiyorum, ayağa kalkmak istiyorum diyorsunuz. Bunun için de <laughs> Şelale benim aşkın sihrini keşfet çalışmasına bekleriz arkadaşlar. Yeri gelmişken söyleyeyim, o da bir şifa çalışmasıdır. Şifalanmak istiyorum dedi. Peki zihninde ne varmış? Beni dinleyen tarafın.
Bakın baştan beri beni dinleyen taraf bütün emeklerini bu ilişkiye, ilişkiye dair bütün emeklerini artık bırakıp arkasını dönüp gitmek istiyor. Belki önümdeki yollar çok da e, çiçekli, e, gülle dolu olmayacak ama yine de ben buralardan gitmek istiyorum diyorsunuz. Ee, bir rahatsızlık olabilir. Ee, sizin ya da yakın çevrenizin ya da aklınızdaki kişinin bir rahatsızlığı olabilir. Her şey arkanızı dönmek, gitmek istiyorsunuz. Heste kartı bu gidiş ve bitiriş konusunu da paranoya haline getirmişsiniz. Yani sürekli bu konuyu düşünüyorsunuz. Hani ayrılsam mı, gitsem mi, vazgeçsem mi diye. Çünkü karşı taraf bir türlü konfor alanını bırakmıyor ve ikilemlerde oluyor. Bir, bir yana hadi başlayalım derken diğer yanı karşı tarafın e, hareketsiz kaldığı için, hala sürekli plan proje peşinde olduğu için e, sizin de bu durumu e, bu durumun sizi çok yorduğunu ve artık çekip gitmek istediğinizi, bütün emeklerinizi bırakıp çekip gitmek istediğinizi görüyoruz. Zaten Asranta da dedi ki elim kolum kalkmıyor dedi. Evet, kalbinize baktığımız zaman ben evlenmek istiyordum. Bu konuda çok e, yani bir yuva kuralım, bir arada yaşayalım, evlenmek istiyordum dediniz. Bu konu evlilik konusu ya birliktelik konusu sizin oldukça yani uyku düzenini bu düzeninizi bozmuş, kabuslar görüyor olabilirsiniz. Gece uykusuzlukları olabilir. Ama kartlar diyor ki sakin ol. Önümüzdeki günler güzel dedi tarot. Ee, ve dediniz ki ben daha dik durmalıyım. Bugüne kadar ağladım, duygusal takıldım ama hiçbir şey olmadı. Aşkın karşısında, onun karşısında daha dik durmalıyım, daha kararlı durmalıyım. O zaman aşkıma sahiplenmiş olabilirim. Ben böyle ezik ve boynu bükük takıldıkça onun adam olacağı yok dediniz arkadaşlar. <laughs> Kısacası böyle. Evet, kalbinizin en derin isteğine baktığımızda güzel haberler istiyorsunuz. Peş peşe çok bekledim, çok sabrettim. Artık güzel şeyler olsun istiyorsunuz. Ee, ve bu sıkıntılardan özgürleşmek istiyorsunuz arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki aniden bir şey olsa bütün güzel işler, bütün güzel hareketler, iş, aşk, aile, hayatınızda ne varsa bununla ilgili güzel haberler bekliyorsunuz. Kalbinizin en derin isteğinde bunlar varmış. Sıkıntılardan özgürleşip mutlu olmak istiyormuşsunuz. Evet. Sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim sonuç kartlarına. Buraya eksik bir şey çektik mi? Böyle olması gerekiyormuş. Kötü bir şey çıkarsa üzülmek yok deyip hemen açıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, şurada Turan da çıkmıştı. Ee, neydi Turan? Bulunduğu ortamdan hoşnutsuz, mutlu başka bir yere gitmek istiyordu. Bulunduğu ortamdan vazgeçmek istiyordu. Sonuç kartına baktığımız zaman hala bu arkadaşın aklınızda kişinin ikilemleri devam edecek. Romantik, aşık, tutkulu, buna bir şey, bunda bir şey diyemeyiz. Gerçekten net bir şekilde aşkını söylüyor. Mahzun, sorumluluk almak istemiyor. Bu büyük bir olay onun için, büyük bir değişim. İkilemleri devam ediyor. Ee, ara vermediyseniz de bu aralar ara verebilirsiniz ilişkiye. Çünkü her ikinizin de dinlenip birbirinizden uzaklaşıp e, Ruhunuzu dinleyip, dinlendirip doğru bir karar almak istiyorsunuz. Çünkü ikilemler ikinizin de devam ediyor. Ee, eğer şu anda böyle gel gitti bir ilişki ise biraz mola verme, bu ayrılık değil arkadaşlar. Biraz mola, biraz ara verelim diyebilirsiniz. Ama aklınızdaki kişinin aşkından, sevgisinden ve sizin de aşkınızdan, sevginizden şüphe yok. Dedi. Peki e, olası yakın gelecekte sonuç kartlarından sonra çekmiyorum ama böyle içimden geldi. Ne olur? Bize ne? Hatta kehanet kartlarından çekelim. Her iki tarafta biraz yorulmuş, ilişkiden yorulmuş. Diğer taraf kendi özel hayatında oldukça yorgun. Kehanet kartları, sevgili kartlarım. Olası yakın gelecekte bu açılımı dinleyen arkadaşlarım için ne olur? Çok güzel çıktı ya. Evet. Nimetler, bakın gökkuşağının renkleri sizi saracak. E, aşkla, ilişkiyle neyse e, nimetler geliyor dedi. Nimetler sistemin bize verdiği güzelliklerdir. Bunlar geliyor ve dolunay zamanında tamamlanacak. Bu nimetler tamamlanacak dedi. Dolunayı bekleyin e, diyoruz biz de. Sevgili arkadaşlarım, açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Ayrıca yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Haziran'da Şelale Benim Aşkın Sihrini Keşfet çalışmamıza hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın. Özel açılımlar için de ayrıca Instagram hesabından D M'den bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.